Emekliler için önemli bir ek gelir olan emekli ikramiyesi Kurban Bayramı öncesinde hesaplara yatırılacak. Ramazan Bayramı'nda bin yüz lira olarak yatırılan emekli ikramiyesinin Kurban Bayramı öncesinde arttırılması beklenmiyor. Emekli ikramiyelerinin bir önceki bayram ikramiyesi ödemeleri gibi bayramdan bir hafta önce hesaplara yatırılması öngörülüyor. Emekli ikramiyesi, yüksek döviz kuru, enflasyon ve her gün üst üste açıklanan zamlar sonrasında milyonlarca vatandaşı kısa bir sürede olsa rahatlatacak. iki bin on sekiz yılından bu yana dini bayramlar öncesinde bin Türk Lirası olarak verilen emekli ikramiyesi, bu yıl Ramazan Bayramı'nda bin yüz Türk Lirası olarak yatırıldı. Emekli ikramiyesi ne zaman verilir? Henüz resmi olarak duyurulmayan emekli ikramiyelerinin bir önceki bayram ikramiyesi ödemeleri gibi bayramdan bir hafta önce hesaplara yatırılması bekleniyor. Ramazan Bayramı iki Mayıs tarihinde kutlanırken, bayram ikramiyeleri yirmi sekiz Nisan ve yirmi dokuz Nisan'da hesaplara yatmıştı. Emekli bayram ikramiyesi ne kadar? Emekli bayram ikramiyesi geçtiğimiz yıldan bu yana bin yüz lira olarak ödeniyor. Geçtiğimiz aylarda kutlanan Ramazan Bayramı'nda da bayram ikramiyesi bin yüz lira olarak hesaplara yatırıldı. Kurban Bayramı için emekli ikramiyesi zammı açıklaması yapılmadı ancak yine bin yüz lira yatırılması bekleniyor. Emekli bayram ikramiyelerinden yararlanabilecek olanlar: Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur ve Emekli Sandığı emeklileri, şehit yakınları ve gaziler, ölüm aylığı alanlar, vazife ve harp malullüğü aylığı alan er ve erbaşlar, geçici köy korucuları, şeref aylığı alanlar, şampiyon sporcular, Kore, Kıbrıs ve İstiklal Savaşı gazileri.